O dün birkaç çocuk hocam diyor işte dini programda bu. Ya kardeşim dini program değil bu program. Ben dini her yerde yaşadığım için o şaşırıyorsun.
Evet. Doğru hocam.
Ben düğüne de gitsem aynı böyleyim yani. Allah'tan, dinden bahsederim. Kalkar oynarım. Yani her zaman böyleyim. Yani yemek yerken de böyle. Yani yan gelip yatmışken de öyle. Yatakta da.
Evet.
Yani benim hayatım bu. Ben dinle, İslam'la iç içe yaşıyorum. Onun dışında bir hayatım yok benim. Yani bu program dini bir program da değil ayrıca, onu söyleyeyim.
Evet.
Yani kültür var, sanat var, din var, felsefe var, her şey var yani. Siyaset var. Efendim. Ama Müslüman olduğum için yani ne yapayım, dinden hiç bahsetmeyecek miyiz? Ne yapacağız yani? Laf yani.
Hocam dediğiniz gibi çok alışık değiller. Sadece din camide yaşanır, Ramazan'da yaşanır gibi bir inançlar oluyor Allah'ın.
Ya onlar istiyor ki cübbeli gibi böyle arkamızda bir pano oluşturalım.
Evet.
Ondan sonra yutkunarak falan.
Evet.
Bunlar istiyor ki fonda ney çalsın böyle? Kaval çalsın. Ey mürit, düşüncenle ruhunla göklere çık. Oradan bana bir bakış at. Ama böyle yani ilginç laflar etmemi istiyor. Öyle bir şey yok. Ebu Said el-Hudri anlatıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Allah'ı öyle çok zikredin ki ta insanlar size deli desinler. Peygamberimiz söylüyor bak sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ı öyle çok zikredin ki ta insanlar size deli desinler. Ahmet bin Hanbel mezhep imamı. Onun eserinde geçiyor. 3'e 68. Hakim çok önemli bir hadis alimi. Onun kitabında geçiyor. Mecmuaü Zevait Ehl-i Sünnet'in temel eserlerinden biri. İmam-ı Rabbani diyor ki bir kişiye deli denmedikçe o kişinin imanı tamam olmaz. Mektubat-ı Rabbani 1'e 65. İmam-ı Rabbani mektubatından da okuyalım arada sırada. Çok güzel insandır. Bediüzzaman gibi çok samimi, halis bir Müslümandır.